E-arşiv kullanıcısıysanız ama bunu GİB'ten kesiyorsanız bir süre sonra gerçekten bu bir işkenceye dönüşebiliyor. Merhaba, bir süredir Faturaport kullanıcısıyız. Programı neredeyse her alanda kullanıyoruz. Gelir gider takibi yapıyoruz. İşte personele ne kadar para verdik, yemeğe ne kadar harcadık, benzine ne kadar harcıyoruz gibi kasa tutabiliyoruz. Ön muhasebe işlemlerinizi bu şekilde kolaylıkla yapabiliyorsunuz aslında eğer böyle bir program arayışındaysanız. E-ticaret siparişleri, Trendyol ve Hepsiburada siparişleriniz ekrana otomatik olarak düşüyor. Onun takibini yapmak çok kolay. Sadece faturayı onaylamak kalıyor size. İşte kağıt fatura kullanan küçük bir işletmeyseniz veya e-arşiv kullanıcısıysanız ama bunu GİB'ten kesiyorsanız bir süre sonra gerçekten bu bir işkenceye dönüşebiliyor. Faturaport bu konuda size cari açma olanağı sunuyor. Müşterilerinize cari açıp kolaylıkla taslak veya e-fatura, e-arşiv fatura şeklinde faturalandırabiliyorsunuz. Bu da inanılmaz derecede iş yükünüzü azaltıyor aslında. Ben çok memnunum. Tüm ekibe çok teşekkür ediyorum.